Dördüncü bölgedeki bir noktanın apsisi artı ordinatı eksi olacaktır. A küp bölü B kare sıfırdan büyükse B kare zaten pozitif olması gerekir. A küpün artı olması gerektiğini görüyoruz. A küp sıfırdan büyükse A negatif olamaz. A sıfırdan büyük olmak zorundadır. B bölü A sıfırdan küçükse A sıfırdan büyük olduğu için B'nin eksi olması gerektiğini görüyorum. B eksi A artıysa apsisin eksi ordinatın artı olduğu bölge ikinci bölgedir. A noktasının orijine olan uzaklığı apsis ve ordinatlarının karelerinin karekökü olması sebebiyle dokuz artı k kare eşittir yirmi beşten k'nın karesi on altı, mutlak değer k eşit dört, k eksi dört olabilir veya artı dört olabilir. K değerlerinin çarpımı eksi on altı olacaktır. A B C D dikdörtgeninin karşılıklı A ve C köşelerinin koordinatları verilmiş. Dikdörtgende köşegenler birbirine eşit. A ve C noktaları arasındaki uzaklık A C köşegeninin uzunluğunu verecektir. Eksi yedi eksi birin karesi artı üç eksi eksi üçün karesinin karekökü köşegen uzunluğu olacaktır. Köşegenler birbirine eşit dedik. Buradan sekizin karesi artı altının karesinin karekökü altı, sekiz, on üçgeninden ona eşit. Dolayısıyla köşegen uzunlukları toplamı yirmi birimdir. Bir noktanın x eksenine olan uzaklığı ordinatının mutlak değeri. Yani beş artı k'nın mutlak değeri yedi birim. Buradan beş artı k yedi olabileceği gibi beş artı k eksi yedi de olabilir. K iki veya eksi on ikidir. Toplarsak iki eksi on ikiden cevap eksi on olacaktır. A B C eşkenar üçgen olarak verilmiş. Eşkenar üçgende kenar ortay yükseklik. Kenar uzunluğuna A dersem A bölü iki, A kök üç bölü iki. A ve D noktaları arasındaki uzaklık yedi eksi eksi ikinin karesi artı üç eksi eksi dokuzun karesinin karekökü olduğuna göre o da dokuzun karesi artı on ikinin karesinin karekökü dokuz, on iki, on beş üçgeninden on beş. on beş A kök üç bölü iki olduğundan dolayı A otuz bölü kök üç, o da on kök üçe eşit. üç A sorulduğuna göre cevap otuz kök üçtür. Analitik düzlemde A B C noktaları veriliyor. A B eşittir B C olduğuna göre A ile B arasındaki uzaklık B ile C arasındaki uzaklığa eşit. İki nokta arasındaki uzaklık formülünü kullanırsak x eksi birin karesi artı üç eksi beşin karesinin karekökü eşittir altı eksi x'in karesi artı sıfır eksi üçün karesinin karekökü olacaktır. Her iki tarafın karesini aldığım zaman ifadeyi direkt açarsak x kare eksi iki x artı bir artı üç eksi beş eksi ikinin karesi dört eşittir otuz altı eksi on iki x artı x kare artı dokuz olacaktır. X kareler birbirini götürür. Eksi on iki x sol tarafa on iki x olarak geçtiği için on x, beş sağ tarafa eksi beş olarak geçtiğinden dolayı kırk beş eksi beş kırk ve x dört olarak karşımıza çıkar. Bir noktanın y eksenine olan uzaklığı apsisinin mutlak değeri olduğundan mutlak değer dört, dörde eşittir. A B'nin orta noktasını bulalım. Apsisler toplamının yarısı apsisi, ordinatlar toplamının yarısı ordinatı verecektir. M'ler gitti. on dört bölü ikiden yedi apsis, K'lar gitti. iki bölü ikiden bir ordinattır. C'nin orijine olan uzaklığı da yedinin karesi artı birin karesinin karekökünden karekök elli yani beş kök iki olacaktır. E noktası A B'nin orta noktası olduğundan eksi yedi artı üç bölü iki eksi ikiye dört artı sekiz bölü iki altı şeklindedir koordinatları. C E uzunluğunu bulalım. beş eksi eksi ikinin karesi artı iki eksi altının karesinin karekökü. O da yedinin karesi artı on altının karekökünden karekök altmış beş olur. A B C D dikdörtgeninin kenar orta noktaları verilmiş. Dikdörtgende köşegenler birbirine eşit olduğundan dolayı köşegenlerden herhangi birinin uzunluğunu bulup iki ile çarpmam köşegenler toplamını bulmam için yeterli. F'nin koordinatları altıya sekiz, G'nin koordinatları üçe dört olduğuna göre orta taban olması sebebiyle F G'nin F G uzunluğunun iki katı köşegen uzunluğunu verecektir. İki nokta arasındaki uzaklık formülünden altı eksi üç, üçün karesi artı sekiz eksi dört, dördün karesinin karekökü beş olduğuna göre A C köşegeni on. Dikdörtgende köşegenler birbirine eşit olduğundan dolayı iki çarpı on yirmi bize köşegenler toplamını verir. Ağırlık merkezinin kenara olan uzaklığı bir birim, köşeye olan uzaklığı iki birim olduğuna göre G'nin koordinatlarını bulalım. Önce apsise bakacağız. D'den A'ya apsis birden dörde, üç x'te üç arttığına göre x'te bir artar. bir artı bir iki G'nin apsisidir.
Ordinata bakıyoruz. üçten on beşe üç x'te on iki artmış. O halde x'te dört artacaktır. üç artı dört yedi ağırlık merkezinin ordinatıdır. Toplarsak cevap dokuz olarak karşımıza çıkar. Verilen eşitlikte D E'ye A dersem E C iki A, paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Kelebek benzerliğinden E K'ya M dersem A K uzunluğu üç M olacaktır. O halde E'den K'ya önce apsise bakalım. M uzunlukta beşten üçe iki azalmış apsis. O halde dört M uzunlukta sekiz azalacaktır. beş eksi sekiz eksi üç A'nın apsisidir. Ordinata bakıyorum. M uzunlukta ordinat sekizden bire yedi azaldığına göre dört M uzunlukta yirmi sekiz azalacaktır. Bu durumda sekiz eksi yirmi sekiz eksi yirmidir. Bu da A'nın ordinatı olur. Yani cevap B şıkkıdır. A köşesinden x eksenine bir dik çizdiğim zaman yükseklik dört birim. C noktasının koordinatları altı kök üçe sıfır ise burası altı kök üç noktası. otuz altmış doksan üçgeninden burası dört kök üç olduğundan dolayı buraya ne kaldı? iki kök üç kaldı. A O uzunluğunu da Pisagor'dan elde ederim. iki kök üçün karesi on iki artı dördün karesi on altının karekökü bize A O uzunluğunu verecektir. O da karekök yirmi sekizden iki kök yedidir. A, B ve C köşelerinden birer dikme çizdiğim zaman karşıma çıkan üçgenlerden açıların eşitliğinden eş üçgenler karşımıza çıkıyor. C'nin koordinatları ikiye dört demiş. C noktasından x eksenine bir dik çizdiğim zaman burası iki, burası dört. Öklit'ten on altı, iki çarpı sekiz olduğundan O B uzunluğunu elde etmiş olduk. Tabi burası sekiz, burası da iki birim olacaktır. B'nin karşısında sekiz varsa burada da B'nin karşısında sekiz olması gerekir. Buraya iki kaldı. A noktasından yine x eksenine bir dik çizdiğim zaman Burası sekiz, burası da yine dört birim olduğundan dolayı A'nın koordinatları sekize eksi dörttür. Çarpımı sorulduğuna göre cevap eksi otuz iki olacaktır. C noktasından x eksenine, A noktasından x eksenine birer dikme çiziyorum. Köşelerden köşegen üzerine çizilen yükseklikler ve yüksekliklerin ayırdığı parçalar eşit olduğunu biliyoruz. Apsis iki olduğu için burası iki birim, burası dört birim. Dikdörtgen olması sebebiyle karşıma Öklit çıktı. Tabi burasında iki birim olması gerektiğini biliyoruz. dördün karesi iki çarpı sekiz olduğu için tamamen sekiz olması için buraya altı kaldı. Dolayısıyla A'nın koordinatları ne olacaktır? sekize, tabi yükseklikler de eşit, dört birimse burası da eksi dört noktası olduğundan sekize eksi dört A'nın koordinatları, çarparsak cevap eksi otuz iki olacaktır. A B C'de paralel kenar olarak verilmiş. Alan soruluyor. Köşegen paralel kenarı iki eşit alana böler. O halde A B C üçgeninin alanının iki katı bize sonucu verecektir. Apsisleri alt alta yazıyorum. En başta yazdığımı tekrar yazıyorum. Ordinatları alt alta yazıyorum. Sırayla en başta yazdığımı tekrar yazıyorum. Aşağıya doğru çarpıp toplarsam eksi sekiz, eksi kırk artı doksan altı, kırk sekize eşit. Yukarıya doğru çarpıp toplarsam kırk sekiz artı otuz iki artı yirmi yüze eşit. yüz eksi kırk sekiz mutlak değer içinde bölü iki bize alanı verecektir. O da elli iki bölü ikiden yirmi altı birim karedir. S yirmi altı birim kare ise paralel kenarın alanı elli iki birim karedir. A O B C dörtgeninin alanı sorulmuş. C'den Y eksenine bir dik çiziyorum. Eksenler zaten dik kesişiyor. O halde yapmam gereken buradaki O B C K yamuğun alanından A C K üçgenin alanını çıkartmak. Alt taban üç, üst taban C'nin koordinatları beşe altı olması sebebiyle beş, yükseklik altı, beş artı üç çarpı altı bölü ikiden burası altı noktası olduğundan dolayı iki çarpı beş bölü ikiyi çıkartıyorum.
yirmi dört eksi beş cevap on dokuz birim kare olarak karşımıza çıkıyor. A B C ikizkenar dik üçgen olduğuna göre A'dan B C'ye bir dik çizdiğim zaman süper üçlüden buradaki bütün parçalar eşit. B C uzunluğunu bulalım iki nokta arasındaki uzaklık formülünden. yedi eksi birin karesi altının karesi artı eksi dört eksi dört sekizin karesinin karekökü B C uzunluğu on, A H uzunluğu beş santim olduğundan on çarpı beş bölü ikiden cevap yirmi beş birim karedir.